Yapıyor? Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi sırf sizin için Scary Teacher yükledim tablete. Normalde ben Scary Teacher'ı bitirmiştim. Ama bir sene falan geçti üstünden. Yani sevdiğim bir oyun. Eğlenceli de biraz da hani böyle ne diyeyim yani. Şimdi kadın gelecek, korkuyorum yani. Ay, bir dakika ekranı çevirelim. Kadının dibindeyiz.
Arkadaşlar şu an ben de çekiyorum arkadaşlar. Şu an ben de korkmaya başladım. Çünkü bizi görürse.
Yani bizi boğuyor yakalayınca ya. Ne kadar saçma. Al işte eline bak ya.
Arkadaşlar <laughs> eline kaban geldi.
Ama ben erkek olmak istemiyorum. Nasıl değiştiriyorduk kız haline?
Menüye girecektik.
Tamam.
Şimdi maça var.
Şu anda bölümleri hatırlamıyorum tam. Yemeğine tuz katacağız şimdi.
Evet.
Yakalanayım bir kere. Arkadaşlar göstermeyeceğim. Ama çok korkunç ya yakalanınca böyle.
Evet arkadaşlar.
Boğazınıza bir yapışıyor. Bir de öcü gibi çıkıyor bazı yerlerden.
Bir tane bölüm var, kedi bölümü. Kedi bölümünde kedi miyavlıyor. Direkt böyle koşmaya başlıyor. Bir de öcü gibi koşuyor.
Bir dakika sizin için sesini açacağım birazcık. Kardeşim uyuyor, onun için açamıyorum fazla.
Arkadaşlar bir de öcü gibi koşuyor. Çok korkunç koşuyor.
Şimdi normalde mutfağa gitmemiz gerekiyor arka taraftan ama ben ön taraftan gireceğim bu sefer.
Orada orada orada.
Nerede?
Orada. Ha burada. Hızlı hızlı hızlı. Geliyor geliyor geliyor.
Allah açtı. Geliyor.
Abla şuradan kaçamam.
Arkadaşlar geliyor şu anda, yakalayacak beni. Ay çok korkuyorum. Atlayayım şuradan. Hı, tamam kaçtım. Dur şuraya saklanacağım.
Hayır abla oraya girme, görür.
Görmez görmez. Allah kapı beni ittirdi ya. Ha, şuradaki yıldızı.
Arkadaşlar şu an mutfağa girdi.
Hı.
Şarkı söylüyor.
Yemek yemek yemek. Uy. Uf, reklam çıktı ya.
Tamam. Televizyon bölümü.
Arkadaşlar televizyon bölümü çok basit.
Televizyonda çocuklara nasıl eziyet ettiğini şey yapıyor galiba. Yanlış hatırlamıyorsam.
Arkadaşlar çocuklara eziyet etti şeyleri izliyor ve gülüyor. Çok saçma. <laughs> Arkadaşlar iksir döktük.
Şunu alalım bir. Ha.
Abla oraya gitmiyor. Öbür odaya gidiyorsun abi.
Ha ay bir dakika. Şöyle çevireyim.
Abla ekranı çevirsene.
Allah yanlış.
Öbür taraf. Ha şu taraf. Bak orada yıldız var.
Şimdi almış.
Ya da direkt hemen var.
Allah.
Şuradan tokmak ya da şunu al abla. Tokmak da ona.
Allah bir alamadım ha.
Bir camdan gel.
My beautiful hair. Everyone must be so jealous.
Hızlı hızlı al.
Üf, döndüremiyorum ki hemen.
Hemen gel. Oraya git. Hemen gel. Hemen hemen.
Ah.
Hemen kır televizyonu.
Tamam kıracağım bekle.
Sonra kaç.
Allah.
Kaç kaç. Eyvah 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 eyvah.
Tamam atladım kaçtım.
Oradan.
Hadi burada izleyelim bunu. Ha şey yapalım. Bir dakika arkadaşlar bir şey göstereceğim. Camı kapatacağım onu izleyeceğiz.
Ay camı kapatma abla geliyor.
Neden atlayamadım ya?
Abla zaten geliyor. Odaya girdi.
Gelsin bana ne? Ben korkmuyorum.
Abla odaya girdi. Tamam zaten. Odaya girdi zaten.
Aa beni gördü. Allah beni gördü. Allah geliyor geliyor geliyor. Aa geliyor. Ay. Ne yapacağım ne yapacağım? Ha, tam buradan çıktıktan sonra bir şey yapamıyor arkadaşlar.
Abla ne yaptın ya?
La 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 la. Al işte.
Abla kaç. Tamam abla.
Tık şimdi. Ay.
Arkadaşlar yumurta attı.
Tam gitsin bırak.
Allah.
Gitme gitme.
Gitmiyorum. Şuradan izleyeceğim. Arkadaşlar şurada televizyon odası. Şimdi aa ne?
No! What happened to my TV? My favorite show was about to start.
Görüşürüz arkadaşlar. Benim çekeceğim kadar burasıydı. Şimdi kapatalım. Görüşürüz herkese. Abone olup like atmayı unutmayın.